Naniwa Osaka marion 12 santim 20,5 gram arkadaşlar. Beyazın zamanı. Senin alman lazım abi. Aldı mı?
Aldım aldım aldım.
Yaşa. Yaşa be.
Hareket herhalde. Oo lüfer.
Şaka yap. Evet.
Bıraktı bıraktı. Devam eder mi? Lüfer. Of kafayı vurdu mu?
Aldım abi. Aldım, sararken aldım.
Helal lüfer.
Vallahi sararken aldım. Evet.
Lüfer lüfer.
Gördün mü balığı?
Lüfer vurdu.
Oo lüfer abi.
Lüfer lüfer.
Gel oğlum. Benimsin.
Direkt al, direkt al dışarı. Direkt al dışarı. Dışarı al direkt. Heh.
Yaşa be, aldık. Aldık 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 dostlar. Lan Marion nesin sen be?